Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Ülke kuruyoruz'la karşınızdayız arkadaşlar. İlk defa facecam'li olarak bir video görüyorsunuz arkadaşlar. Yani sonunda başardım. Ee, telefonumu webcam olarak bağladım. Gidip webcam almaya gücüm yetmedi. Yeni kanalımızda ikinci video arkadaşlar. İnşallah eski abonelere ulaşırız tekrardan. Yani ne diyeyim arkadaşlar, bir şekilde yapacağız. Neyse arkadaşlar, oyunumuza geçelim. Oyunumuza geçtik arkadaşlar. Şimdi şuradan tek oyunculu deyip e, ülkeye giriyoruz. Mod olarak açtık. Şimdi <clears throat> Şimdi abi şu şekilde bir işlem yapacağız. Dondu mod. Evet, şimdi tamam olması lazım arkadaşlar. Ee, bu arada çift ekran olduğu için kamerayı şunun şu monitörün tepesine koydum şu an. Şuradaki monitörün. Şu monitörde oyun oynuyoruz. O yüzden biraz kafamı kameraya çevirmem gerekebilir. Birkaç facecam'lik böyle idare edelim. Ben ondan sonra o ayarları yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ülkemizdeyiz. Gördüğünüz gibi ülkemiz, şöyle haritayı ben genel olarak açayım size göstereyim. Ülkeyi ben tamamen dolandım. Haritanın her tarafını yükledim şöyle. Gördüğünüz gibi eski Nazmi Öztürkmen kanalından kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ülke kuruyoruz serimize. Çok soran arkadaşlar olmuş. Ee, bu yüzden buradan bunu da göstermek istedim arkadaşlar. Şuraya park falan yapmıştık. Ülkemiz. Şimdi yeni abone olan arkadaşlar, yani eski kanalı bilmeyip de beni yeni tanıyan arkadaşlar bunun diğer videolarını göremeyecek. Çünkü benim diğer kanalım çalındığı için arkadaşlar, o yüzden şey gözükmüyor yani. Eski videolarım hepsi gizlenmiş, silinmiş. Ee, kanalda ihtar yemiş Nazmi Öztürkmen yazdığınızda hiçbir şey gelmiyor YouTube'da. O yüzden bu şekilde bir şey olması lazım. Yani Gmail hesap falan benim komple çalındı arkadaşlar. Onu söyleme, söylemiş olayım burada. Gençler şimdi şuradan ülkeye devam edeceğiz bu videomuzda. Şöyle eğer çok talep gelirse ülkeyi gez, biz bilmiyoruz ülke ne demek falan diye bilmeyen olursa şey yaparız arkadaşlar. Şuraya şöyle bir park yapalım demiştim ben. Şöyle değişik, gördüğünüz gibi şuraya tren yaptım bir tane. Ee, tren burada gidiyor. Bu şekilde bir burayı falan doldurdum. Şuraları, buraya adamlar yerleştirdim. Abi selamünaleyküm. Abi. Abi selamünaleyküm. Abi selamünaleyküm. Hop. Hacı baba. Bunu sigara mı atıyoruz buraya? Kasnak mı atıyoruz? Hacı baba. Hop. Abi. Bakmıyor ya. Neyse. Şimdi gençler şu şekilde bir uçalım. Şöyle bir uçtuk. Şöyle gidiyoruz abi. Bir şu tarafa doğru gidelim. Şimdi ben ne yapacaktım abi? Bir haritayı açalım. Bu bölümde yani bu bölümde ne yapalım arkadaşlar? Yol çalışmaları mı yapsak? Yoksa Bir tane villa tarzı bir ev yapalım arkadaşlar. Çünkü daha ilk bölüm olduğu için benim kafam mafam hep karışık şu an. Ee, bu şekilde diyorum yani. Şimdi şu şekilde bir gidelim. Mikrofonu biraz daha yaklaştıralım. Ha. Şimdi abi buraya köprü yaptım şöyle. Yani zaten biliyordunuz köprüyü. Ha, burada ışık yokmuş. Bak şuralara ışık yapalım, güzel olsun, dur. Şu şekilde gördüğünüz gibi bu jack koptu arkadaşlar. Kırıldı, ses gelmez oldu. Tamir ettim yani şu an kulaklığı. Bu şekilde söylemiş olabilirim. Yani söyleyelim bunu. Ee, şöyle akşam mı oluyor lan? Abi yağmur yağdı. Hemen kapatalım abi yağmuru. Ben bayağı bir yerlerini keseceğim zaten bu videonun arkadaşlar. Şimdi abi şurayı Furkan yapmıştı. Şurada bir köprü gidiyor aşağı. He, burada hastanemiz var. O zaman buradan İstanbul Boğaz Köprüsü'ne doğru gidiyor. Şu şekilde baktığımız zaman. Yani ne yapacağız abi şimdi? O zaman ne olacak? <laughs> Yol asfalttan bina yapmış abi. <laughs> Güzel olmuş ama. Evet, sevdim. Tamam, şurayı ben bir pazar şey olarak e, halk pazarı olarak yapmayı düşündüm. Bura, ara boştu, burayı böyle doldurdum arkadaşlar bu şekilde. Doldurmuştum. İstanbul'umuz bayağı büyüdü ya. Bu şehrimiz gerçekten yayıldı, bayağı bir yayıldı arkadaşlar. Şimdi şu gökdelenlerin oraya, yok oraya hep gökdelen şehri olacak. Villa bu taraf olacak. Şehir dört bir tarafa yayılıyor arkadaşlar. Biz şimdi şöyle gideceğiz abi. Şu tarafa doğru gideceğiz. Şöyle bir geldik arkadaşlar. Hı. Seralarımızın oraya geldik. Tamamdır. Villa, cami. Evet, buralarda hayat yok arkadaşlar. Buraya cami yaptık. Şey, gelen yok yani. Çünkü etrafta adam yok. Caminin içi de bayağı karanlık ya. Burada içi değil ha. Arkadaşlar. Rahat cami. Şöyle bir gidelim. Bakın içi bura cami. Aydınlık. Gördüğünüz gibi caminin içi aydınlık. Ama bir sürü avize yaptık abi. Yani ışıkta, ışığa bir sürü maliyet verdik. Elektrikçiler bayağı para kazandı diyebiliriz. Şuradan şöyle gelelim bir. Bura, burayı yapan elektrikçi çırakmış arkadaşlar. Bilmiyormuş işi. Gördüğünüz gibi yap, taktı bir tane avizeye bak ya. Bir avize taktı gitti. Abi yeter dedi, gitti adam. Lan burada namaz kılan adam şaşırır abi karanlıkta. Şaka yaptım. Şimdi şu şekilde gelelim. Bazen kamerada donuklar olabilir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi telefonu webcam olarak kullandım. Neyse, yapacağız bir şeyler olacak bakalım. Şimdi arkadaşlar burası sera mekanı. Ee, şuraya bir seracıların sitesini yapalım arkadaşlar. Burası site gibi bir şey olsun. Şu şekilde şuradan malzemelerimi alayım. İlk önce ben şunu almam lazım. Şu şekilde bir de şunu ver bana. Ondan sonra tamamdır. Şimdi arkadaşlar bura şöyle mini ev, mini mini evler olacak buralar. Şu şekilde bir binaların girişini falan hesapladığım zaman şöyle bir düşüneyim. Şurası sera. Burada çalışan adamlar eve gidiyor. Ee, şu şekilde hemen evlerimizin planını koyalım ya.
Buradan arkadaşlar siz eğer direkt yani diğer arkadaşlarınıza falan ulaşırsanız, yani beni takip eden, takip edecek arkadaşlar olarak lütfen arkadaşlar şey deyin, söyleyin yani, e, bizim kanala abone olsunlar. Çünkü eski çalınan ortama geri dönmek bayağı bir uzun sürecek gibime geliyor. Arkadaşlar facecam bayağı bir donuyor ya. Ses kayması falan olabilir şu an. Bilmiyorum yani ama neden donuyor. İnternetim de gayet hızlı. Ama bilmiyorum yani. bir, iki, üç, dört, beş, çift, iki katlı bir şey olsun. Çünkü adam ailesiyle kalabilir. Şura sınavlar başladığı için, yani uzaktan eğitim alıyoruz ama sınavlar başladığı için pek video atmadım bu hafta. Yani yeni başladık kanala, ilk videoyu attım, onu ilk video diye çektim ama şimdi bir boşluk yakaladım, hemen video çektim. Bir de bu ara kanal çalındı, onunla uğraşıyorum. Mail attım sağa sola. Ama dönen falan yok arkadaşlar yani. Bana bakan, ilgilenen hiç kimse yok. Yani bizi desteklemiyorlar herhalde yani. Biz yüz bin aboneye geçmediğimiz için YouTube'dan sayılmıyoruz bile yani herhalde. Ama şöyle söyleyebilirim arkadaşlar, ben altı yıldır bu işin içindeyim. YouTube'daki her şeyi biliyorum, neyin nasıl olacağını. Yani o yüzden bir şey olmuş olabilir. Şimdi arkadaşlar, bu arada içeriden elektrik süpürgesi sesi gelmiş geliyor olabilir. Bu yüzden özür diliyorum arkadaşlar gerçekten. Şu şekilde kapımızı da yapalım. Evet, bir tane de buralardan dolaşacak arkadaşlar. Çünkü çerçevesiz olmaz. Camı tutturacağımız bir yer kalmaz o zaman. Evet, şu şekilde arkadaşlar, e, modlu survival gelsin mi? Yani birkaç arkadaş buraya kadar izlediyse lütfen yorumlara yazsın. Modlu olarak gelsin mi? Yani uzaya falan gidelim mi arkadaşlar? Survival olarak bayağı bir oynarız yani. Oynayasım da var. Şu şekilde şeyi al abi sen buradan. Demir parmaklık. Buralar şey gibi oldu arkadaşlar. Şöyle bir pansiyon gibi, yani acil ev olarak ihtiyaç karşılamak için evler olur ya. Bir günlük falan bir yere tatile gidersiniz. Ev lazım olur falan. O şekilde oldu. Şu şekilde çatıyı da yapmaya başlayalım.
Yağmuru kes ya. Yağmur sıkıntı. Tamamdır abi, şimdi şeydeyken hemen hazır şeydeyken yukarıdayken şurayı bir kapatayım camla. Tamam, karşı tarafta kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım Optifine'dan dolayı camlar bu şekilde gözüküyor bende. Zaten benim modları indirdiğiniz zaman herhalde siz de bu şekilde cam koyabileceksiniz. Tamamdır abi, şu şekilde. Şuradan çıkan kolonun yanına şöyle bir tane daha devam ettirmemiz gerekiyor. Tamamdır. Balkonda sıkıntı yok. Ee, işleri güzel gidiyor arkadaşlar. Şu şekilde doldurduğumuz zaman şöyle oldu. Şimdi şura, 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 şuraya geldi. Şura dört blok olduğu için gerekmiyor sanırım. Yani fazla vaktimizi almaz. Şimdi bunu neden yapıyorum göstereceğim. Mod olduğu için kolaylık sağlayacak şimdi bize. Şimdi göreceksiniz ne kadar hızlı cam yapacağız. Arkadaşlar. Ben bunları normalde video dışında yapardım ama size göstermek istedim. Bakın şu şekilde baltamızı alıyoruz. Vuruyoruz buraya. Şuraya da sağ tıklıyoruz. Şuraya set glass yazıyoruz. Ekranda görüldüğü gibi Enter'a basıyoruz. Cam oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle basıyoruz. Enter'a her her Enter'a bastığımızda şey olacak. Yani farenin üst tuşuna bastığınız zaman zaten eski yazdığınız yazı geliyor. Arkadaşlar Minecraft bilgisayarda zevkli ya. Yani bilgisayar olmayanlar tamam telefondan oynuyor ama ben de oynuyorum. Telefonumda yüklü. Bazen bir yere gittiğimde canım sıkıldığında, uyku tutmadığında falan telefondan survival oynuyorum. Ama Baksana abi yani bilgisayardaki zevk. Ben hiçbir zaman şöyle bir cami yapamadım telefonda. Bakın gördüğünüz gibi. Burada yaptım abi. Yani bu mod, bu şeyde yaptım. Bilgisayar modunda yaptım. Tamam. Telefonda da yapabilirdim ama uğraşmadım ki. Yani büyük şehirler yaptım. Tamam, Çanakkale şehitliği falan. Bunlar hep boş zamanımda yaptım. Ama düşünüyorum, boş, o boş zamanımda da keşke vlog çekseymişim. Yani bu arada bir canlı yayın gibi video oldu ama neyse. <laughs> İdare edeceğiz artık. Şimdi arkadaşlar içi boş bir ev oldu şöyle. Boş teneke gibi bir ev oldu. Hemen bu evin içinde döşeyelim arkadaşlar. Daha zamanımız var. Güzel. Şimdi abi içini döşüyoruz. Şimdi hemen içine bir kat çıkayım şuradan. Şöyle bir kat çıkalım abi. Dur. İç katları farklı olsun abi. İç katı ben bu bloğu niye aldım lan? İç katı huş ağacından olsun. Bildiğin Survivor evleri gibi bir ev olsun arkadaşlar. Tamamdır. Şunu al abi. Şöyle koyduk. Şimdi bu huş ağacına falan bakmak için de arkadaşlar şu huş ağacı tahtası tahtası beş nokta iki yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi onu yapacağız arkadaşlar. Set beş iki nokta üst üste iki yazıyoruz. Enter'a bastığımız anda burası huş ağacı oldu. Gördüğünüz gibi. Hemen zeminimizi de yapıyorum arkadaşlar aynı şekilde. Şöyle hop, gördüğünüz gibi uğraşmadık yani. Şurayı da aynısından yapıyoruz. Tamamdır. Hemen buraya kapı yerleştiriyoruz abi. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi ilk birinci evimiz hazır. Yalnız bu sıkıntılı duruyordur. Buraya ince bir kolon çekelim abi. Şu kolondan çekelim. Bu güzel duracaktır. Yok yok şey değil ha. Şundan çekelim abi. Çünkü sıkıntılı duruyordu. Hatta şurayı da e, şu girişi de bundan yapalım. Şuraya bir lambamızı çekelim abi. Ev güzel gözüksün. Şimdi parlaklığımız full mü bizim? Parlaklık parlak. Tamam abi, sıkıntı yok. Parlaklığımız full olduğuna göre ha bir de şöyle mi lamba çeksem lan? Şöyle uyumlu olarak bir de şöyle lamba çekeyim. Sonuçta çalışanların evi olacak. Düzenli olması lazım. Şu şekilde gelelim. Arkadaşlar filmler falan da gelecek, Minecraft filmleri. Oradan da bunu söylemiş olayım. Şimdi abi şöyle geldik. Bakıyorum. Ev güzel. Şimdi ev evde eksik bir şey gözükmüyor. Şimdi şuradan merdiven merdiven açacağım.
Hatta abi dur lan, uğraşmayalım. Merdiven şuradan olsun. Aynen, normal klasik olsun ev. Çünkü çalışanların evi. Lükse pek gerek yok. Çalışanların evi olduğu için. Evet, şu şekilde merdiveni döşeyelim abi. Ha, bende jetpack olduğu için şey yapamadık. Şimdi çıkaralım. Ha. Tamamdır. Şu şekilde geliyor. Buraya çıkıyor. Üst kat arkadaşlar. Yatıyor matıyor. Şöyle çatılı. Güzel oldu lan aslında. Bu tasarım biraz güzel oldu bak. Normalde ben çatının şurasını hep kapatırdım. Ama böyle güzel oldu biraz. Şimdi şuradan eski evlerde belki görmüşsünüzdür şu şekilde lambaları. Şöyle geliyor. Şuradan da geliyor abi şöyle. Şu şekilde çektiğimiz zaman şöyle. Şurada bir floresan sallanır. Yukarıdan kablo gelir. Burada bir floresan lamba sallanır. Hatta gerçekçi yapalım dur. Kabloyla sallansın, bekle. Hayır bu değil, şu. Heh. Şöyle kabloyla sallanır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir şey olur yani. Lan oğlum dur. Heh. Her yeri kırdık bak hele bir şey yapacağız diye. Tamamdır. Geri tekrardan koyalım. Kaplama abi, çatı akmasın yani. Çatının kaplaması var. Çatımız akmasın. Şu şekilde geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst katımızda aydınlık oldu. Evet. Şu an bir sıkıntı yok arkadaşlar evimiz. Buraya taşınacak çalışan adam eşyasını getirecek. İç tasarımını da yaptık. Evet, ya da ben bunu ileride inşallah server server olarak açarsam siz buraya şeyinizi koyarsınız. Şimdi arkadaşlar gelelim zurnanın zart dediği yere. Şuraya bir tane işaret koyacağım. Niye buraya koydum falan diyorsunuz şimdi. Göreceksiniz. Şimdi bir tane buraya koyduk. Bir tane de tam şu evin sınırından alacağım. Şuradan yukarı çıkacağım ev kaplayana kadar. Yani evi bir nevi dikdörtgen içine almış olacağız abi şöyle. Şunları kıralım ki bize bela olmasın. Tamamdır. Şimdi abi evimizi şöyle alıyoruz. Şimdi bu modun ne kadar güzel bir şey olduğunu size gösteriyorum. Bak. Şuradan da alıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle şuraya tam geçiyoruz şöyle. Tam bunun bir kare şu tarafına. Şuradan çift slash copy diyoruz arkadaşlar. Şöyle copy dediğimiz zaman bakın altı yüz, altı bin yüz otuz yedi blok copy diyor. Tamam mı? Aldık şimdi bunu kopyaladık. Bu şekilde yaptığımızda kopyalanacak. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bıçakla kesilmiş gibi olacağı için. Şöyle gelelim. Evin arasında da birazcık boşluk olsun. Şöyle. Heh. Şimdi şöyle geldik. Çift slash paste diyoruz arkadaşlar. Yani paste. Yapıştır anlamında İngilizce'de. Paste dediğimiz zaman enter'a basıyoruz. Ev geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evi buraya da yapmış olduk yani şu şekilde gördüğünüz gibi. Bence güzel oldu. Şunları da kırıyorsunuz en sonunda yani işiniz bittiği zaman. Çünkü bunları kopyalamak için yapmıştık.
Şuraya da çimen koyarsınız abi. Şöyle hop sana aldı bitti. İki tane evimiz oldu. Gördüğünüz gibi çalışanların evi arkadaşlar. Ee, aynısından şimdi bunları şey yapayım şöyle dur. Şimdi şu mu kopyalayacağımız alan bura mı? Şuradan bir tane alalım. Şu evi de kopyalayayım bir tane şöyle. Şunları kırayım. Tamamdır. Normalde blok koymadan da kopyalanabiliyor da ben onun komutunu bilmediğim için blok koyuyorum. Yani böyle daha kolay oluyor arkadaşlar. Şimdi şu şekilde geldik. Dur. Şöyle aldık birinci pozisyonumuz. İndik. Şu köşeye gelmemiz lazım. Evi tam kaplaması lazım şu şekilde. Şöyle evi tam kaplıyor. Şu da ikinci pozisyonumuz. Şöyle duruyoruz. Şu şekilde. Copy diyoruz. Arkaya doğru gidiyoruz abi şu şekilde. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Evler şöyle gelsin. Tamam, şura güzel. Paste diyorum. Hop, iki tane evde buraya yapıştı. Bakayım birazcık bu tarafta mı oldu? Yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde evleri çoğaltıyoruz. Yani şurada dört tane site oldu. Site gibi. Ortasına çiçek, böcek, ağaçlandırma falan yapacağız. Ee, bu şekilde bu şekilde bir şey oluyor arkadaşlar şu an. Ee, kamera demin yine dondu mesaj geldiği için. Telefonu işte full sessiz alsam donmazdı sanırım. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bura çalışanların evi. Her evde üç kişi kalıyor. Ee, bir iki daha ev koyalım ya. Bence koyalım yani. Da nereden kopyaladığımızı unuttum. Yamuk mu oldu? Bakayım. Evet, bir blok yamuk oldu. Şimdi yamuk oldu, ne yapacağız? Buradan pastaya geri silip undo diyor arkadaşlar. Yani undo diyoruz. Bildiğiniz undo yazıyoruz. Ekrandaki görüldüğü gibi enter'a bastığımız zaman o evler gidecek. Biz şimdi biraz daha şu bloktan paste diyeceğiz. Bakayım. Bu, bu sefer de şey mi oldu? Önde mi oldu? Yok. Tam bıçakla kesilmiş gibi oldu. Tamam. üç tane evimizi yaptık arkadaşlar. Güzel oldu. üç tane ev. Şimdi şuradan yol çekiyorsunuz abi. Şuradan.
Şu şekilde yol çekiyorsunuz. Hatta yolu da bu şekilde yapmanıza gerek yok. Artık Minecraft güzelleşti. Sizin Minecraft oynamanızı güzelleştirelim arkadaşlar. Şimdi şuradan bir şuraya gideyim. Elinize baltamızı alıyoruz. Buraya tıklıyoruz abi. Nereye yol istiyorsunuz? Şu şekilde geliyoruz. Hop şöyle geldik. Şuraya geliyoruz. Set doksan sekiz yazıyoruz abi. doksan sekiz. Enter'a bir bastığımız anda yol karşımıza geliyor. Ama yazamadık. Set yazmadık. Set'i unuttuk. Evet şöyle yolumuz geliyor arkadaşlar. Biraz şov yapmaya çalıştım ama olmadı. <laughs> Şimdi şurayı da artık elimizle koyarız. Arkadaşlar ortaya bu şekilde güzel güzel şehirler çıkarabilirsiniz. O Minecraft'ta gördüğünüz koca şehirler, büyük binalar, gökdelenler, New York'lar karışmış falan. Bunlar hep şeyden geliyor arkadaşlar. Bu modlardan geliyor. Bu modlar sayesinde yapılıyor. Bir tane de şu ortadan yürüme yeri açsak bence hiç fena olmaz. Şu şekilde açacağız. Yolu neden kazdım? Şeyini belirlemek için. Çizgisini belirlemek için. Şöyle gelelim hemen. Bir şekilde şöyle hop deyip şöyle yapıştırıyoruz. Ortada da bir yol oldu. Ondan sonra şu an şurayı birleştirmedik. Buradan da bir birleştirelim arkadaşlar. Şu şekilde gelelim. Şöyle yapıştırdık. Ee, şuradan da karışsın ortalık. Şöyle bir geldim. Hı. Bunu aldık. Şuradan gidiyoruz düz. Düz bir şekilde gidiyoruz. Hop. Şuraya bir doksan sekiz daha yapıştıralım. Şimdi buradan da buradan da he, sıkıntı. Yol yok orada. Ha, şunları unutmuşuz bak, kırmadık bunları. Yukarıda şey kaldı gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi gençler. Oğlum boğazım ağrıdı lan. Yarım saattir konuşuyorum. Cidden konuşmacı adamların işi zor. İşi zor. Şimdi şöyle gelelim. Tamamdır. Şuradan alalım. Bir blok kayacağız. İnşallah kaymamıştır bir yere. Şöyle geldik. Biz şurayı istiyoruz. Burayı da şu şekilde kapatacağız. Abi yağmuru kapat ya. Yağmuru kapat. Hiç sevmiyorum yağmuru ya. Vallahi şu oyunda yağmuru full kapatma var mı acaba? Arkadaşlar şu şekilde sitemiz oldu gördüğünüz gibi. Minecraft site yapımının da burada videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Gerçekten izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Facecam işini de sevdim aslında. Yani neden daha önce yapmadıysam onu da bilmiyorum ama e, gerçekten bu şekilde bir şey oldu arkadaşlar.
Yani güzel bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu modların falan indirme linki videonun hemen aşağısında var. Oradan ulaşmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.